Merhabalar arkadaşlar. Fen bilgisi ve matematik konularının harmanlandığı güzel bir nitelikli kareköklü sayılar sorusuyla karşınızdayım. Şimdi burada bana asidik ve bazik olması durumlarını hangi sayı aralıklarında olduğunu vermiş ve aşağıda da bir tane pH cetveli vermiş. Biz bu pH cetveline göre sorumuzu yorumlayacağız ve bana bir örnek vermiş. Demiş ki domatesin pH aralığı 4 ile 5 iken sabunun pH aralığı 12 ile 13'tür. Yani bu şu demek. Domates dediğim sayı 4 ile 5 arasındaysa sabun da 12 ve 13 arasında bakın. Burada benim domatesim nötrden sola doğru giderken ne oluyor? Asidik oluyor. Burada domatesim benim asidik olan bölgede, yani domatesim asittir. Sağ tarafa baktığımda sabunum da sağ tarafta, yani 12 ile 13 arasında nötrden sağa doğru gittiğim zaman benim bulunduğum sabunum bazik olur. 12 ile 13 arasında olduğu için sabunum da baziktir diyebilirim. Şimdi buna göre demiş ki bana aşağıda verilen pH değerlerinden hangisi daha asidik bir sirkeye ait olabilir? Yani bana diyor ki hangi sayı aslında sıfıra daha yakındır? Yani bu tarafa kırmızıya daha yakındır diye sormuş. Şimdi tek tek sayılarımı inceleyecek olursam A şıkkından başlamak üzere sayımı yazıyorum. Karekök 1 tam %44. Ben bu sayıyı rasyonel olarak yazarsam 144 bölü 100 olarak yazmış olurum. 144 12'nin karesi, 100 10'un karesi olup bu sayıları dışarıya attığımda karekökten kurtarıp 12 bölü 10 olarak bulmuş olurum. Bunu da ondalıklı olarak yazacaksam 1 0 2 sayının arasında virgül attırıyordu bana. Bu sayıyı ben 1 tam onda 2 olarak yazmış oldum. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkındaki sayım da 2 tam %56. Bu da 256 bölü 100'e eşit. 256 dediğim sayı 16'nın karesi. Bu da 16 bölü 10 olarak dışarıya çıkar. Bunu da ondalıklı olarak 1 tam onda 6 şeklinde yazmış olurum. Şimdi C şıkkına bakalım. C şıkkındaki sayım 5 tam %76. Ben bu sayıyı da 576 bölü 100 olarak yazarım. Buradan da 576 da 24'ün karesi olup bu da 24 bölü 10 olarak dışarıya çıkar. O da 2 tam 10'da 4'tür. Son olarak D şıkkına bakacak olursak 625 bölü 100 olarak yazarım bunu rasyonel olarak. Bu da 625 25'in karesidir. 25 bölü 10, bu da 2 tam 10'da 5'tir. Şimdi her bir sayının yanına, her bir şıkkın yanına sayı değerini, bulduğumuz sayı değerini yazalım. 1 tam 10'da 2, 1 tam 10'da 6 idi. Bu 2 tam 10'da 4 ve 2 tam 10'da 5. Şimdi bana diyor ki daha asidik. Asidik olması için ne olması lazımdı? Sıfıra daha yakın olması lazımdı. Peki bu sayıların arasında en küçük olan, yani sıfıra en yakın olan sayım hangisi? Tabii ki A şıkkı. Doğru cevabım A şıkkıdır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.